Herkese selamlar. Bir Bilgi Bir Soru serisinin on sekizinci bölümüyle beraberiz. Bu bölümde polinomlarla ilgili orijinal yayınlarından aldığımız güzel bir soru çözeceğiz. İlk önce bilgiler verelim. Fonksiyonların grafiklerinde öteleme, sağa sola ötelemeler nasıl yapılırdı? Örneğin bir fx fonksiyonu verildiği vakit şöyle bir fonksiyon verilsin, orijinden geçen fx bir parabol şeklinde. Fx eksi a, a pozitif bir sayı olmak üzere e, grafiği nasıl çizilir? Bu fx fonksiyonu a birim sağa ötelenir. Fx eksi a'da a birim sağa ötelersin, buradan geçer. Bu fx artı a olsa fx fonksiyonu a birim sol tarafa ötelersin. Fonksiyonu aynı şekilde hiç değiştirmeden şeklini çizersin. Burası eksi a olur. Öyle değil mi? Negatif tarafta a pozitif bir tam sayısı. Bundan faydalanacağız bu soruyu çözmek için. Ee, ayrıca e, ikinci dereceden, üçüncü dereceden polinomlar nasıl yazılıyordu? Ee, ikinci dereceden bir polinom farklı iki kökü olsun. Ee, bir baş katsayısı yazılır. Px, a gibi bir baş katsayı. X eksi x bir, iki tane kökü var. X eksi x iki. Bu şekilde ikinci dereceden polinomu yazabilirim. Bir polinomun sıfırları demek ne demek? O polinomu sıfır yapan değerler, kökler. Buradaki Px polinomunun sıfırları x bir ve x ikidir. Ee, başka da bilgi ne verebiliriz bu soruda? Ha, bir polinomun katsayılar toplamı nasıl bulunur? Px polinomunun katsayılar toplamı x yerine bir yazılarak bulunur. Bu bilgiler yeterli. Şimdi soruya bakalım. Güzel bir soru. İlk önce kendiniz çözmeye bir çalışın. Bakalım çözebilecek misiniz? Px'in sıfırları birbirinden farklı iki sayma sayısı olan ve en büyük dereceli terimin katsayısı bir olan ikinci dereceden bir polinomdur. A P X, Px'in sıfırlarından oluşan küme olarak tanımlanıyor. A P X bir küme, Px'in sıfırlarından oluşan küme. A P X eksi bir kesişim A P X eksi üçün eleman sayısı bir. Bu iki kümenin kesişiminin eleman sayısı bir. Yani Px eksi birin sıfırlarından oluşan küme ile Px eksi üçün sıfırlarından oluşan kümenin e, kesişimi bir elemanlı. P sıfır yirmi dört ise Px'in katsayılar toplamı kaçtır? İlk önce e, Px polinomunu yazalım. Baş katsayısı bir. Px baş katsayısı bir yazmama gerek yok. E, farklı iki kökü var. Sıfırlarından, sıfırları birbirinden farklı iki sayma sayısı. A ile B olsun. Bunlar pozitif. X eksi A, X eksi B şeklinde yazabilirim. Bakın bunun grafiğini çizecek olsam ben şöyle kapataslak kollar pozitif olduğu için katsayıyı yukarı doğru şu şekilde bu tarafta veya bu tarafta çizebilirsin. Burası A, burası B'dir.
Şimdi Px eksi bir, Px'in bir birim sağa ötelenmiş hali. Px eksi üç, Px'in üç birim sağa ötelenmiş hali. Hatta Px eksi üç, Px eksi birin iki birim sağa ötelenmiş hali. Px eksi biri çizeyim ve Px eksi üçü çizeyim. Bunların sıfırlarından bir tanesi ortakmış. Şimdi <clears throat> Px eksi bir şunun bir birim sağa ötelenmiş hali. Yani eksi a eksi bir. E, ne olur? Eksi parantezinde a artı bir. Şöyle çizersem. Bakın. Aslında çizmeme gerek yok. Neden gerek yok? Şurada şunu görebilirsiniz. İki birim sağa ötelenmiş hali ya. Bunun sıfırları arasındaki fark ikidir. B eksi a iki veya a eksi b eksi ikidir. Şöyle göstereyim. Burası a artı bir. Burası b artı bir. Bir birim sağa ötelenmiş hali. Px eksi üç bu a artı bir ve b artı birden geçen polinomun iki birim sağa ötelenmiş hali. iki birim sağa ötelediğim zaman tek bir e, ortak noktası var sıfır yapan elemanların. O zaman sıfır yapan elemanlar x ekseni üzerinde olması lazım. Şu şekilde bir polinom. A artı bir, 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 iki birim sağa ötelendi. Burası ne oldu? A artı üç oldu. B artı bir, iki birim sağa ötelendi. B artı üç oldu. A artı üçe B artı üç. Bakın burada dikkat edin. B artı bir ile A artı üç aynı nokta. Yani bunlar birbirine eşit. A artı B pardon. A artı üç eşittir B artı bir. Buradan şunu elde edebilirim. A ile B arasında bir ilişki elde edebilirim. B'yi bu tarafa at. A eksi B, üçü bu tarafa at. Eksi iki. A eksi B eksi iki. Bu cepte. Bir de ipuçlarından birisi P sıfır yirmi dört. X yerine sıfır yazarsam ne olur? Eksi A çarpı eksi B, yani A çarpı B eşittir yirmi dört. Çarpımı yirmi dört. A ile B'nin farkı eksi iki. Neler olur bunlar? Sadece dört ve altı çarpımı yirmi dört. dört eksi altı eksi iki. A'yı buldum, B'yi buldum. A dört, B altı. Bana neyi soruyordu? Px'in katsayılar toplamını. Katsayılar toplamı nasıl bulunur? X yerine bir yazılarak. X yerine bir yazarsam bu polinomda bir yazdım buralarda. Ne hale geldi? bir eksi dört, bir eksi altı, bir eksi dört, eksi üç, bir eksi altı, eksi beş, eksi üç ile eksi beşin çarpımı artı on beş. P biri artı on beş olarak bulurum. Cevap Eskişehir. Güzel üniversite sınavında sorulabilecek ayırt edici sorulardan birisi olabilir. Umarım faydası olmuştur. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.